Yeni bir videodan herkese merhabalar. Myvillacity'den Deniz ben. Bugün sizlerle beraber Aras Çayköy'deyiz. Sürprizlerle dolu bir villadayız. Bu seferki videomuzda videoya geçmeden önce sizlere bir klip göstermek istiyoruz. Öncelikle klibimizi izleyin. Sonra yine karşınızdayım. Tekrardan merhabalar. Aras Çayköy villamızın şu anda teras bölümünü sizlere anlatacağım. İlk başta da söylediğim gibi beton villaları bıraktık. Artık yeşillikleri, yeşillikleri olan villaları çekmeye başladık. Hemen giriş bölümünün sağ tarafında bir yeşil alan sizleri karşılıyor. Çok güzel yeşillendirilmiş. Hemen villanın girişinde bu arada özel bir otoparkı bulunuyor. Hemen otoparkı da gösterelim sizlere. Hemen otoparkın sol tarafında bir mangal bölümümüz. Mangal bölümünün karşısında mermerden yapılmış bir masamız, altı tane sandalyemiz, çok güzel bir salıncağımız ve salıncağı tamamlayan bir langırtımız var. Çok güzel detaylara sahip bir villa. Hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Çok villada görmediğimiz bir detaydan bahsedeceğim hemen sizlere. Buyurun, burada çok güzel bir köşkümüz var. Her villada karşılaşmadığımız detaylardan bir tanesi. Hemen köşkün yanında bulunan sevimli, tatlı oturma alanlarımız var. Çok güzel bir havuzumuz var. Çocuklar için özel bir alanımız var. Havuzu tahmin ediyorum ki üçe on diye tahmin ediyorum. üçe on boyutunda bir havuz. bir elli de derinliği var. Gayet dört kişi gelecek aileler için yeterli bir boyut. Çok keyif alacağınız villalardan bir tanesi Aras Çayköy. Aras Çayköy, Çayköy bölgesinde konumlanmış dört kişilik villalarımız arasında zenginliği olan bir villa. Zenginlik diyorum çünkü langırtımız var, sandalyemiz var, köşkümüz var. Yani bu villada yok yok. Şimdi içeri geçiyoruz. İçeride de sizlere anlatmak istediğim çok fazla detaylar var. İçeride de sizleri bekleyen çok fazla detay olduğunu söylemiştim. Bu detayları hiç lafı uzatmadan hemen geçiyorum. Çok güzel dizayn edilmiş harika bir mutfağımız var. Tüm araç gereçlerimiz var. Evinizde olabilecek tüm araç gereçler var. Hatta fazlası dahi olabilir. Mikrodalga fırından tutun, tost makinesine kadar, Türk kahvesi makinesine kadar ihtiyacınız olacak bilecek her şey burada var. Sadece market alışverişinizi yapıp bu villaya gelmeniz yeterli. Hemen mutfak bölümünün sağ tarafına konumlanmış bir masamız var.
Amerikan bir mutfak. Hemen yan tarafında da havuz terasıyla bağlantılı olan bir salonumuz var. Gayet büyük, güzel dizayn edilmiş bir salonumuz. Salonda da aynı şekilde büyük bir klimamız ve akıllı bir televizyonumuz var. Salon, salon gayet geniş dediğim gibi. Şimdi diğer odalara geçeceğiz. Bu villada sizlere çok az gördüğümüz şeylerden bahsedeceğim. Bu villa iki jacuzzi'li bir villa. İki yatak odalı villalarda iki jacuzzi villalar bulmak çok zordur. Bu da onlardan bir tanesi. Jacuzzi'nin bir tanesi burada. Burada iki tane tekli yatağımız var. Bir tane televizyonumuz, büyük bir klimamız, güzel bir havalandırması ve yine makyaj bölümü bulunuyor. Şimdi sizlerle beraber bu odanın banyosuna bakalım. Şöyle buyurun. Beyaz seramiklerle döşenmiş gayet şık bir banyo. Hemen bu odadan çıktıktan sonra sizleri diğer odaya götürüyorum. Burası bir katlı bir villa bu arada. Bir katlı villanın hemen salon bölümü sol tarafında bir tane yatak odası, diğer tarafında da bir tane yatak odası. Bu iki, iki kişilik tek büyük yatak odası olan villamız. Tabi buranın jacuzzi bir tık daha afilli. Gerçekten güzel bir jacuzzi bulunuyor. Hemen jacuzzi'nin karşısında bir dolap, çocukların uyuyabileceği bir yatak, akıllı bir televizyon, makyaj bölümü, yine dediğim gibi büyük bir klima ve gayet hoş bir banyo. Banyoyu da şöyle görün. Bu arada bütün odalar havuza açılıyor, havuz terasına açılıyor. Hemen perdenizi çeker çekmez havuz terasında görebilirsiniz. Bu villamızın detayları da bu kadardı. Şimdi videoyu kapatmak üzere kapanışa geçiyoruz. Orada görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik ve sizden bir ricam var. Malumunuz YouTube mecrasına girdik. YouTube mecrasının en önemli detaylarından bir tanesi nedir? Like. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü serimize devam edeceğiz. Gelecekte çekeceğimiz videolardan da haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın ve bize destek olmak için lütfen bu videoyu beğenin. Eğer çekmemizi istediğiniz yine villalar varsa onları aynı şekilde yoruma yazmayı unutmayın. Geçmişte çektiğimiz videolardan ötürü bizleri çok tebrik eden misafirlerimiz ve ev sahipleri oldu. Bu yüzden herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.